Bir tane aracımızın fren balatalarını değiştirelim dedik. El freni de zayıftı. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Balatayı söktükten sonra bir şeyi fark ettik arkadaşlar. İç kısma bakıyor diskin. Orayı gösterelim. Arabanın fren balatası. El fren halatı sarmış. Hamido halatı değiştiriyor. Halat hiç çalışmıyor. Nasıl yamuk yediyse. Diskin bu tarafında problem yok. Öbür tarafı çeviriyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Balatanın yüzeyi sadece şu gördüğünüz incecik bir alana çalışmış. Bir tamirci ustasının bile şaşıracağı bir durum arkadaşlar. Enteresan. Burası da sol taraf. Sol tarafın da iç kısmında çok hafif bir sıkıntı var. Tut şunu Selman. Dur. Tut böyle. Şunlar, bunlar düzensiz çalışırsa sardığı zaman, ki biraz çok sıkı, bunlar içine rahat rahat girip çıkması lazım. Zor değil mi Selman? Yap bakayım.
Evet usta.
Öbürünü yap.
Bu zor usta.
Evet, onları alıştıracağız Selman. Ondan düzensizliyor ve balatayı bu hale getiriyor. En büyük sebebi o.